Haute Couture, bu Türkiye'de yaratıldı. Güçlü, kendine güvenen kadınlar için Türk tasarımcı Zeynep Tosun tarafından tasarlandı.
Bizim yaptığımız da aslında giydirmek değil, aynı zamanda fikir de giydirmek.
Moda tasarımcısı Simay Bülbül, uluslararası alanda da kabul gören tasarımlar yapıyor.
Çok değerli Türk tasarımcıları var. Onların markaları büyüdü, dünyaya açıldı.
Kaotik ve ultramodern, geleneksel ve yenilikçi. İstanbul on yılı aşkın bir süredir modanın merkezi olarak anılıyor. Tekstil endüstrisi Türkiye'de uzun zamandır en büyük ekonomi sektörlerinden biri ve şu anda bir numaralı ihracat sektörü. Türk tasarım dünyası uluslararası arenada dikkat çekiyor. Yaratıcı, yeniliklere açık Türk tasarımcılar dünya podyumlarında fırtınalar estiriyor. Zeynep Tosun çekimde. Tasarımcı koleksiyonunu sunmak için çok özel bir yer seçmiş. Ege bölgesindeki Antik Efes kenti. Antik çağa ait dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı'nın burada olduğu varsayılıyor.
Hikayesinde Amazon kadınlarının olması, işte kurgusunda kadınların ilk başta bu şehri kurguladığı, kurduğu, e, mitolojide geçen hikayelerde çok fazla var. O yüzden e, istedik ki burada o kadınları çekelim, bu güçlü kadınları çekelim.
Tarihle iç içe olan mekan Zeynep Tosun'un moda felsefesine mükemmel bir şekilde uyuyor. Kreasyonlarında her zaman gelenek ve modernizm arasındaki bağlantıya önem veriyor.
Kutür bir koleksiyon olduğu için e, ve üstünde çok fazla eski Anadolu tekniklerine ait el işlemelerini kullandığımız ve birçok kadının da emeği geçtiği için koleksiyonu aslında böyle bir tema üzerine kurguladık. Ve e, daha çok güçlü kadınlar, işte böyle savaşçı kadınlar resmetmeye çalıştık.
Kalıntıların yapısı Ana Tanrıça Kenti koleksiyonuna yansımış. Efes kentinin adının da Ana Tanrıça Kenti anlamına gelen Apasas'tan geldiği düşünülüyor. Zeynep Tosun mitolojiden geleneksel sembolleri kullanmayı seviyor. Eski zamanlardan beri kadınlıkla ilişkilendirilen yılan figürü ölümsüzlüğün sembolü. Beyaz, saf güç anlamına geliyor. Türk işçiliğine değer veren Zeynep Tosun, kırsal bölgelerden kadınlarla çalışmaktan keyif alıyor. Koleksiyonlarının çoğu İstanbul'daki stüdyosunda son halini alıyor.
Bunlar da mesela daha klasik onların desenlerinden yola çıktığımız. Mesela bu dev bir karanfil aslında bu da.
Bu her zaman kullanılan şekillerden. Hepsinin aslında bir anlamı var. Mesela bunları da elde yaptırıyoruz. İşte dediğim gibi bunları hiçbir zaman makineler üretemiyor. Mesela burada da öyle bir şey var. Bu da yeniden doğuşu simgeliyor. Bu şekli bir hayat yolu olarak kullanıyoruz. Fakat hayat inişli çıkışlı olduğu için onun şekli mesela böyle. O yüzden bu bir hayat yolu aslında. Burada da küçük güneşimiz var. O hikayeyi işte hep biz kadınlarla ve işlerle anlatmaya çalışıyoruz.
Kentin tarihine, geleneksel giyime ve tekstil sanatına duyulan gururun yenilikçi fikirlerle birleşmesini Simay Bülbül'ün tasarımlarında da görüyoruz. Modayı sanatsal unsurlarla birleştiriyor. Defilelerinde farklı kadın tiplerinin hikayelerini sahneliyor. Bir Türk kadını, bir Afrikalı kadın, bir şaman kadını hakkında hikayeler. Koleksiyonlarında deri ağırlıkta. Deri, bir bordür, manşet ya da güzel bir süs olarak tekrar tekrar karşınıza çıkıyor. Türkiye'de deri işleme uzun bir geçmişe sahip.
Deri öyle bir şey ki bunu bütün duayenler söyler. Deriye bir kere eliniz değdi mi bir daha vazgeçemezsiniz. Öyle bir malzeme ki kumaş gibi değil. Yani her zaman bir sürprizi var, değişik bir işte şeyi var, ondan sonra e, yorumu var. Ve deriyi herkes böyle sadece işte ceket olur, etek olur diye bildiği için e, şimdi deriden değişik bir şey yapıyoruz, işte deriden dantel yapıyoruz, heyecan verici oluyor. Yani sürprizleri bol.
Simay Bülbül, ince deri danteller için Anadolu'daki kadınlarla çalışıyor. Her şey el yapımı. Kumaş ve deri kombinasyonu ile Türk kültürünün köklerini modernize etmek istiyor.
Şimdi bakıyorum çok değerli Türk tasarımcılar var, dünyaya açılmış. O yüzden de artık biz bir moda ülkesiyiz. Bunlar çok değerli şeyler. Tabii ki de daha yolumuz var mı? Tabii ki daha yolumuz çok uzun.
Büyüyen moda metropolünde bir iyimserlik ruhu var. İstanbul, çok sayıda uluslararası moda merkeziyle yarış halinde. Paris, Milano, Londra, New York. Ve İstanbul'da onlara katılmak üzere.